Sevgili dostlarım merhabalar. Mayıs ayı burç yorumlarınızla karşınızdayım efendim. Nasılsınız? Nasıl gidiyor her şey derken kartlarımı karıyorum ve sizlerden de tabii ki ricalarda bulunuyorum. Hemen diyorum ki boğa burçları için Mayıs iki bin yirmi iki genel e, yorumları almak üzere kartlarımı karıp niyet ediyorum ve size de diyorum ki e, lütfen kanalımıza abone olunuz. E, yandaki bildirim tuşu zilini de açınız ki e, çektiğimiz videolar size hemen bildirim olarak gelsin değerli dostlarım. Ve efendim e, kanalımıza e, yeni gelen e, dostlarımız için söylüyorum tabii ki bunu. Aşağıya bir yorum bırakırsanız e, ve beğendiğiniz videolarımızı bu konularla ilgili dostlarınıza gönderirseniz hem alma verme dengesini korumuş oluruz, sağlamış oluruz sevgili dostlarım. Hem de sizin sayenizde daha çok kişiye ulaşmış oluruz değerli dostlarım. Teşekkür ederiz şimdiden diyor ve kartınızı açıyorum sevgili boğalar. Evet, her şey yolunda sevgili boğalar. Kendinizi iyi hissediyorsunuz. Her şey iyi gidiyor. Ee, kararlısınız, mutlusunuz. Bolluk, bereket geliyor. Haberiniz olsun. Mayıs ayı içerisinde, Mayıs ortalarından itibaren bolluk, bereketin yoğun bir şekilde e, akmaya başlayacağı ve sene boyunca devam edeceği çok güzel bir e, zamana giriyoruz boğa e, burçları olarak. Sevgili dostlarım, benim de hem ay burcum hem de yükselenim boğa bu arada. E, ikisi de boğa, e, güneşim de akrep biliyorsunuz. E, her şey iyi gidiyor. E, dilediğimiz, arzu ettiğimiz, şimdiye kadar çok böyle üzerinde çalıştığımız, e, çok planlarını yaptığımız her şeyin ama her şeyin artık meyvelerini toplayacağımız zamanlara doğru yürüyoruz sevgili dostlarım. Senenin sonunda kendimizi çok daha iyi, çok daha mutlu, çok daha keyifli ve hatta yeni bir aile kurmuş olarak bulabiliriz. Ee, sevgili dostlarım, aklınızın bir köşesinde kalsın. Hayatınıza girecek olan kişinin de yüksek ihtimalle sizin hayalini kurduğunuz, e, bu e, ilişkiyi yaşatacağınız ve e, onun size yaşatacağı bir ilişkiyi yaşayacağınız kişi olma olasılığı da çok yüksek. Yani bolluk, bereket, ilişkiler ve sağlık anlamında aslında e, boğalar için ayın ortalarından itibaren, e, aslında başlarında da o enerji var ama ortalarından itibaren daha yoğun akacağı için e, böyle söylüyorum. E, çok güzel bir aya giriyoruz efendim. Hayırlı uğurlu olsun bütün boğalar adına diyor ve hemen bolluk bereketle ilgili. Aslında zaten boğalarla ilgili söyleyeceğim her şeyi <laughs> baştan söyledim ama yine de tabii ki kartlarımızı da karalım. Bakalım kartlarımız neler söyleyecek. Şöyle.
Çok güzel. Evet, diyor ki e, sevgili dostlarım, çok fazla e, işle alakalı yoğun düşünceler içindesin. Azıcık kendini serbest bırak. Azıcık yaptığın şeyle alakalı olarak adımlar attın. Şimdi artık akışta, e, akışta bırak kendini. Akışta ol. Ve biraz da çevrene bak. E, e, yardım edeceğin kişiler olabilir. Onlara yardım etmen senin e, enerjini yükseltir. E, iyilik enerji potansiyelini açığa açığa çıkarır. E, lütfen çevrene biraz yardımcı ol diyor sizin için. Zaten sizin e, baştan da söyledim, hani biliyorsunuz, e, planlarını yaptığımız, arzu ettiğimiz, dilediğimiz her şeyin e, adımlarını attığımız her şeyin gerçek olma olasılığı çok yüksek olacağı aylara, aya giriyoruz ve bundan sonra senenin sonuna kadar da bu şekilde devam edeceği için değerli dostlarım, finans konusunda da e, işte yatırım anlamında farklı yatırım planları yapabil, yaptınız veya e, yap, yapacak olabilirsiniz. Onlarla ilgili pozitif gelişmelerin olacağı çok güzel zamanlara giriyoruz. Ama dediğim gibi e, diyor ki enerjiyi çok karıştırma. Artık bırak. Artık sen zamanında yapacağını yaptın zaten. Biraz da akışa bırak, akışta kal. Onun yerine burada bunu bırak ve biraz da başkalarına bak. Biraz da başkalarını destekle, onlara yardımcı olmaya çalış. Biraz da iyilik yap diyor sizler için. O yüzden biraz durun ve sakinleşin ve biraz da başkalarına iyilik yapın diyor. Bu kartlarımızın mesajı bu şekilde. <clears throat> Ee, yine bakalım aşk ve ilişkilerle ilgili Mayıs ayında boğalara nasıl mesajlar var. Hmm, güzel. Bir uyarı var size. Şimdi diyor ki evet, seni e, Mayıs ayı içerisinde karşılaşma olasılığın yüksek olduğu ve e, hayalini kurduğun aşkı sana yaşatacak olan kişiyle karşılaşabilme, e, karşılaşabilirsin. E, buna e, dikkat et, gözlerini aç, e, tetikte kal diyor. Ama bu kişinin de e, spiritüel yolculuğunda sana destek olacak e, bir kişi olma olasılığının da e, yüksek olduğunu söylüyor. Yani e, spiritüel alanda çalışan, bu alanda e, sana yardımcı olabilecek olan kişi senin e, hayatını, bundan sonraki hayatını birleştirmek isteyip beraber bu e, yaşamı sonlandırmak isteyeceğin kişi olabilir diye sizi uyarıyor kartlarımız ve ilahi zamanlamanın devrede olduğunu, e, tüylerim diken diken oluyor şu anda söylerken. E, o yüzden e, dikkatli olmanız gerektiği, gözünüzü açmanız gerektiği, böyle bir duygulandım, gözlerim falan da <laughs> doldu şimdi.
E, bu bunların hepsi, yani bu söylediklerimin veya şu anda hissettiklerimin hepsinin anlamı şu. Bu söylediklerim tamamen ve tamamen okeyleniyor e, evren tarafından. E, doğru okuyorsun mesajları diyorlar bana. E, demek ki bu benim için de çok <laughs> bariz bir şekilde geçerli ki e, bunu söylerken aşırı derecede e, yoğunlaştım ve aşırı derecede bir duygu e, şeyine girdim. E, İnşallah <laughs> bitirebilirim. Ama güzel yani çok iyi e, işaretler bizi uyarıyor. Dikkat edin diyor. Şöyle gözümüzü açalım, etrafımıza iyi bakalım. Tanıştığımız insanlara, e, birlikte olmak, bir şeyler paylaştığımız insanlara bir dikkat edelim. Kimlerle neler yapıyoruz bakalım bakalım. Haydi hayırlısı olsun hepimiz için o zaman sevgili boğalar diyorum ve sağlıkla ilgili bakalım kartlar neler söyleyecek bize. Evet. Hmm. Oh, çok güzel. Wow, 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 wow. <laughs> Şahane. Zaten sağlıkla ilgili de ilk genel kartlarımızı açarken söylemiştim biliyorsunuz değerli dostlarım. Allah e, boğa burçlarının e, bu yılın en şanslı burçlarından olduğunu e, söylemekte hiçbir sakınca yok. E, sağlık, bolluk, bereket, aşkla ilişkiler, hayaller, e, niyetler, arzuların gerçekten çok çok yükseklerde e, gerçekleşeceği müthiş bir yıl bizler için Allah'ın izniyle Mayıs ayından itibaren başlıyor. Sağlığınla ilgili ettiğin dualar, e, yaptığın ritüeller, işte gittiğin tedaviler, uyguladığın tedaviler gerçekleşti efendim. Şifalandınız. Allah'ın izniyle o sağlık sorunundan kurtulup başka da bundan sonrası için sağlık sorunlarınızın olmayacağı, Allah'a şükredeceğiniz muhteşem bir e, aya giriyoruz. Bununla ilgili rüyalarınızda şifalanabilirsiniz değerli dostlarım. O şekilde bir mesaj var. Diyor, mesela şöyle yapabilirsiniz uyurken. Sevgili Allah'ım, uykumda ve rüyamda şu konuyla ilgili şifalanmaya niyet ediyorum deyip yattığınızda ve buna inandığınızda gerçek olacağını da bilin lütfen sevgili dostlarım. Bir dahaki aya, ya Haziran ayına muhtemelen de Bodrum'da olacağım. Görüşmek üzere efendim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.